Lstrip, left strip kelimesinin kısaltılmışıdır. Left sol demek, strip de ayıklamak demek. Adından da anlaşılacağı üzere bu fonksiyon vermiş olduğumuz metnin sol tarafında bulunan belirttiğimiz karakterleri temizleyerek bize yeni bir metin vermektedir. Bu fonksiyonun kullanımı aslında strip ile aynıdır. Strip fonksiyonu metnin her iki tarafını temizlerken lstrip sadece sol tarafı temizler. Bu arada hemen şunu da hatırlatalım. Gerek strip gerek lstrip orijinal metin üzerinde herhangi bir değişiklik yapmıyor. Verdiğimiz metnin kenarlarında bulunan belirttiğimiz karakterleri temizleyerek bize yeni bir metin vermektedir. Bu fonksiyonun söz dizimi şu şekildedir. Görüldüğü gibi bu fonksiyon da aynı strip gibi kullanılıyor. Yine iki farklı kullanım şekli var. Değişkenimizi yazdık. Nokta lstrip dedik. Parantezler arasında temizlenecek karakterlerimizi veriyoruz. Sınıfla kullandığımızda da str.lstrip dedikten sonra önce değişkenimizi sonra temizlenecek karakterleri yazıyoruz. Strip de aynı bu şekilde kullanılıyordu. Şimdi Python Shell'de bir örnek yapalım ve konuyu daha iyi anlayalım. Python Shell'e geçiyorum. Bir tane değişken tanımlayalım. Burada şöyle her iki tarafı da boşluk olsun yine. A nokta lstrip diyorum. Çıktıya dikkat edelim. Görüldüğü gibi metnimizin her iki tarafında da boşluklar varken lstrip dedikten sonra sol tarafta bulunan boşlukları temizledi. Fakat sağ taraftakilere herhangi bir işlem yapmadı. Çünkü lstrip sadece soldakileri temizliyor. Tabi bu fonksiyonda aynı strip gibi solda bulunan white space karakterlerini temizliyor. White space karakterlerinin neler olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi PyCharm'da yeni bir dosya oluşturalım ve dosyamızın içerisine kodlarımızı yazalım. New Python file dedim. Str lstrip dedim. Hemen bir tane değişken tanımlıyorum. İsim olsun. Şöyle Mustafa diyelim. Gerçi PyCharm'da bu çok net anlaşılmayacak fakat şöyle yapalım. İsim. Daha sonra da print isim nokta lstrip diyelim. En azından sol taraftaki boşlukları görebileceğiz. Kodumuzu kaydettik. Ctrl S, Ctrl Shift F10'la da çalıştırdık. Görüldüğü gibi İsmin her iki tarafında boşluklar vardı. İlk önce ismi yazdırdık. Sonra sol tarafı temizleyip yazdırdık. Çıktıya dikkat edelim. Sol tarafta boşluk olduğu için Mustafa birazcık sağ tarafa doğru yazıldı. Fakat burada görüldüğü gibi en sola dayalı şekilde yazıldı. Çünkü sol taraftaki boşluklar temizlendi. Şimdi de opsiyonel olarak temizlenecek karakterleri kullanalım. Mesela şöyle olsun. Şuraya temizlenecek karakterlerimizi veriyoruz. Tire dedik. Ctrl S dedik. Ctrl Shift F10'la da çalışırdık. Görüldüğü gibi orijinal metnimizin her iki tarafında da tireler varken L strip'ten sonra sol taraftaki tireler silindi. Tabi hemen şunu da yapabilirdik. Sınıf yardımıyla kullanımı da yapalım buraya. Sınıfla kullandığımız zaman str.lstrip dedikten sonra ilk parametre olarak değişkenimizi vereceğiz. Ctrl S ile kaydettik. Ctrl Shift F10'la da kodumuzu çalıştırdık. Görüldüğü gibi str lstrip'te aynı çıktıyı verdi. Tırnaklar arasında birden fazla temizleme karakteri verebiliriz. Bu defa da şöyle yıldızlar olsun. Hatta şöyle iki tane olsun. Şurada da iki tane olsun. Ben diyorum ki yıldızları ve tireleri temizle. Yıldızları ve tireleri temizle. Ctrl S dedim. Kaydettim. Ctrl Shift F10'la da kodumu çalıştırdım. Görüldüğü gibi sol tarafta bulunan yıldız ve tireler temizlendi. Fakat sağ taraftakiler duruyor.